Bugün insanlar tevhid kelimesini istismar etmişlerdir. Muvahhid kelimesini istismar etmişlerdir. La ilahe illallah diyorlar, işte Muhammedur Resulullah, biz tevhid ehliyiz, biz muvahhidiz, ne bileyim bizim şirkimiz yok. Yani sizin şirkinizin olmadığını siz söylüyorsunuz.
Ne kafiri zındığı ya? Hasbunallah ve nimel vekil ya. Bir oy veriyoruz. Ne kafiri ne zındığı ya. Kafir ne zındık ne bilmiyor musunuz kardeşim ya? Kafir Allah'ın dinini, kitabını inkar eden değil mi? Biz neyi inkar ettik kardeşim kafir oluyoruz ya?
Ama kitap ve sünnete baktığımızda hakikaten Allah ve Resulü sizin şirkinizin olmadığını söylüyor mu söylemiyor mu? Ona bakmak gerekir. Siz kabirdeki insanların da yardım edeceğine inanıyorsanız, siz kabirdeki insanlardan şefaat talep edileceğine inanıyorsanız sizin Mekke müşriklerinden hiçbir farkınız yoktur. Çünkü onların Allah Azze, sadece Allah Azze ve Celle'nin gücünün yetmiş olduğu meselede Allah'tan başkasının da gücünün yettiğine inanan insanlarsınız. Allah'a seslendiğiniz gibi, Allah'a yalvardığınız gibi, Allah'a dua ettiğiniz gibi başkalarına da yalvarılıp dua edileceğine inanan insanlarsınız.
Ne diyor? Müridim dağda taşta, doğuda batıda, nerede olursa ya Gavs yetiş dese yetişirim diyor. E Allah verdi bunu. Ben efendim e, aracı maracı tanımıyorum. E, ne, bu kadar bak kablolar var. Şurada şu ışık gelmesi için, şu hoparlöre şu ses gelmesi için ne var? Arada bu kadar kablolar var. Aracılar var. Bilmem bu cereyan buraya. Nereden, nereden, nereden? Geriden geliyor. Ne var arkasında? Trafo mu diyorsunuz? Yok ben efendim böyle kabloya fişe bağlanmam. Ben direkt ana trafoya bağlanacağım. Patlatırsın. Patlatırsın kardeşim. Bum gider. Dumanın çıkar. Ana trafoya bağlanacağım. Ben Allah'a direkt bağlanıyorum. Peygamberi devreden çıkar. Evliyayı devreden çıkar. Müçtehitleri devreden çıkar. Direkt Allah'a bağlanır. Nerede? Şeytana bağlanır. Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır.
Ve onlar neye inanıyorlar? Bir insan Allah'tan başkasına kurban kesse, kabirleri tavaf etse, putlara ibadet etse, kabirdekilerden yardım çağrısında bulunsa, ibadet türlerinden neler varsa bir insan Allah'tan başkasına yaparsa yapsın bu adam müşrik değildir. Öyledirler. Sadece ne olacak? Sadece o adama sorarız biz. Hani bugün öyle insanlar da var. Yani İslami camiada tanıdığımız insanlar var. Adam diyor ki kabri ibadet etse bu zamana kadar şirkini görmediğim, meşhur kelimelerden birisi şirkini görmediğim. Bak tevhid ehli, tağutu reddetmiş. Bir adam diyor kabri ibadet ederken görsem ona sorarım. Aynen o Muhammed Ali ve Maliki de aynısını diyor. Kabri ibadet eden bir insan görülse diyor ona sorulur. Sen onun yaratıcı olduğuna inanıyor musun, inanmıyor musun? Sen onun yaratıcı olduğuna inanıyorsan sen müşriksin. Sen onun yaratıcı olduğuna inanmıyorsan böyle yapman seni şirke koymaz.
Nasıl oluyor? İslam'da müşrik ne demek? Müşrik Allah'ın varlığına inanan ve Allah'ın varlığı yanında da başka ilahlara inanan, yaratanın olduğuna inanan müşrik denir. Biz nasıl müşrik oluyoruz?
Dolayısıyla şirk ekber diye bir şeye inanmıyorlar. Ya zaten Mekke müşriklerinin Kabirlere ibadet ettiklerinde onlar Allah'tır diye ibadet etmiyorlardı ki bunlar bizi Allah'a yakınlaştıran aracılardır. Mutlak gücün, mutlak yaratıcının Allah Azze ve Celle olduğuna inanıyorlar. Mutlak malikin, kainatı çekip çeviren Allah olduğuna inanıyorlar. Diyorlar ki biz günahkar insanlarız. Yüzümüz yok direkt Allah'tan istemeye.
E sonra evliyadan istediğimi gavur oluyorsun. Ne alakası var? Yaratan ancak Allah'tır. Bunu böyle bilmek lazım. Şah-ı Nakşibend bir şey yaratamaz. Abdülkadir Geylani bir şey yaratamaz.
Dolayısıyla biz bunları aracı ediniyoruz. Sen direkt o adamdan da istesen, kabirdeki adamdan veyahut da kabirdeki adama desen ki sen Allah'a benim günahlarımın bağışlanmasını iste, benim sıkıntımın gidermesini iste desen yine aynı şekilde sen aracı ediniyorsun. Bir patronun yanına çıkabilmek için bir adamı aracı edinmen gibi veyahut da devlet erkanından herhangi birisini aracı edinerek devlet liderine ulaşman gibi senin Allah'tan başkasına yapmış olduğun dua budur. Şirkettir bu.
Da var. E bu zahiren de aracılık var, maneviyen de aracılık, batınen de aracılık var. Bu ne farkı var birbirinden? Nasıl bir adama gel şu işimde araya gir diyorsun. Burada da ey Ebu Ayyub el Ensari Hazretleri, Rabbimle aramda seni koyuyorum. Senin yüzü hürmetine Allah'tan istiyorum. Sen bu işime aracı ol.
Allah Azze ve Celle ortak koşmaktır. Birilerini aracı edinmektir. Dolayısıyla bir kişinin tevhid kelimesini istismar etmesine veyahut da tevhid ehliyim demesine bakılma olmaksızın biz onu, ona şunu sorarız. Sen la ilahe illallah kelimesindeki ilaha ne anlam veriyorsun? İlah ne demektir? Tevhid ne demektir? Şirk ne demektir? Mekke müşriklerini müşrik yapan ne idi? Mekke'deki sahabeyi muvahhid yapan ne idi? Yani o zamandaki insanlar hangi şirkten beri oldular? Nuh Aleyhisselam zamanındaki insanlar hangi şirke düştüler? Aleyhisselatü Vesselam zamanındaki müşrikler hangi şirke düştüler? Bunun açıklamasını isteyeceğiz. Çünkü onları anlatabiliyorsa bu zamandaki insanların şirkini de anlar, bu zamandaki kimin Müslüman olduğunu da daha iyi anlamış olur.